Bizler bir şeyleri alıyoruz, tüketiyoruz fakat bunlar bir bedelle oluyor. Sera gazı artışı var, susuzluk, yangınlar, ısınma. Doğayla iç içe yaşamak. Birbirimize daha sevgi ve saygı dolu ilişkiler kurmak. Yüksek frekansta yaşamak. Sadece hücrelerinizin doyması çok önemli. Kilo almamanız önemli.
Elçin Hanım'la ilk önce Instagram'da tanıştım. Sonra kendisini tanıdım, çok sevdim, çok mutlu oldum. Kaldığımız yer şehirden uzak, çok keyifli bir yer.
İyi ki de gelmişim. Kendimi çok iyi hissettim burada. Böyle ruhen de bedenen de. Çok da güzel arkadaşlıklar kurduk. Elçin Hanım bize kendimizi çok rahat hissettirdi. Evimizde gibi hissettik kendimizi. Her şey mükemmeldi yani.
Girer girmez kendimi çok böyle bir mutlu hissettim. Sanki her şeyi dışarıda bırakıyoruz ve buraya gelince buranın enerjisi çok yüksek. Çok mutlu ve çok huzurlu olduğumu hissettim burada.
Daha sağlıklı, daha güzel, daha sevgi dolu bir hayata adım atmanız için elimizden geleni yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz.